Fi cennetin âliye, kutufuhâ dâniye, külû veşrabû henî'en bimâ
90'ların pop rüzgarında tanıdık Kerim Tekin'i. "Kar beyazdır ölüm" diyerek şarkılar söylese de yakışıklı, güler yüzlü, hayat dolu bir gençti. Ancak şöhret yolculuğu sadece 5 sene sürdü. Tıpkı Ajlan Büyükburç, Uzay Heparı, Gökhan Semiz ve Barış Akarsu gibi o da bir trafik kazasının kurbanı oldu. Öldüğünde daha 23 yaşındaydı. Geride şarkıları hiç eskimeyen iki albüm, gözü yaşlı bir anne baba ve onu hiç unutmayan binlerce kalbi kırık seven bıraktı. Bir de onu her andığında gözleri dolan Zerrin Özer'i. Ailesi aslen Erzincan Kemahlı'ydı. Kerim Haydar Tekin, Handan ve Süleyman Tekin'in ikinci çocuğuydu. 18 Nisan 1975'te doğdu. Seda adında bir ablası vardı. Ortaokul ve lisede futbola merak sardı, hatta profesyonel olma yolunda ilerliyordu. Ancak lisenin son yıllarında müzik tutkusu ağır bastı.
Ve artık ben kesin kafaya koymuştum. Yani ben bu işi yapacağım, ben bir eğitimini alacağım.
1993'te hiç tanımadığı bir bara gidip şarkı söylemek istediğini söyledi. Sahnesi beğenilince de eline mikrofon verildi. Bir süre burada deneyim kazanan Kerim Tekin sonunda şan dersi almaya başladı. Bir gün o bara kendisini dinlemeye gelen müzisyen ve menajer Halis Bütünley sayesinde de yol çizgisi değişti.
Ve devamlı üreten, devamlı yazan bir insanım.
Albüm yapma teklifini kabul eden Kerim Tekin hemen çalışmalara başladı. 7 ay sonra 1995'in son günlerinde ilk göz ağrısı Kara Gözlüm çalışması çıktı. Kasetteki Cici Baba şarkısıyla da şöhrete ulaştı. Ondaki cevher erken fark edildiği için tanıtım ve reklamlar sayesinde ilk albümüyle seyircisine ulaşmayı başardı Kerim Tekin. 1996'da Zerrin Özer'e albümünde vokalistlik yapan ve Paşa Gönlüm klibinde oynayan Kerim Tekin, sadece sesiyle değil, yakışıklılığıyla da genç kızların sevgilisi oldu. Daha birkaç ay öncesine kadar barlarda şarkı söyleyen, tanınmayan bir şarkıcıyken, tek albümle Türkiye'nin tanıdığı, sevdiği bir popçu olmayı başardı. Konserden konsere koşuyor, festivallerde, etkinliklerde boy gösteriyor, televizyon programlarına katılıyordu. 90'ların o neşeli ve hüzünlü havasını yansıtan şarkılarına güler yüzü ve sempatik kişiliğiyle de ayrı bir hava veriyordu. 1997'de ikinci albümü Haykırsam Dünyaya çıktı. Söz ve müzikleri Beste Açar'la Tayfun Duygulu'ya ait olan Kar Beyazdır Ölüm şarkısı çok beğenildi. Müzik listelerinde üst sıraya yerleşti. Kısa saçlarını uzatan Kerim Tekin'in ilk albümündeki cici çocuk imajının yerini havalı yeni bir görünüm almıştı.
Kerim Tekin genç yaşına rağmen artık şöhretli popçular listesindeydi. Fotoğrafları gençlik dergilerini süslüyor, konserleri genç kızların akınına uğruyordu. İki kasetle gelen bu ilgi nedeniyle Kenan Doğulu'ya, hatta Tarkan'a rakip gösteriliyordu. Sadece sesi değil fiziğiyle de dikkat çeken Kerim Tekin çok geçmeden oyunculuk teklifleri de almaya başladı. 1996-97 sezonunda Miras Yediler dizisinde ilk kez oyunculuk yaptı. Teoman Çelik karakterini canlandırdı. Ardından Yaz Aşkım televizyon filminde Meral Konrat'la birlikte başrolü paylaştı. Son yapımı ise şarkısıyla aynı isimli Kar Beyaz filmiydi. Ancak çekimlerin çoğu tamamlanan film ani ölümü nedeniyle yarım kaldı. Kerim Tekin baş döndürücü bir şöhret hikayesinin başrolündeydi. Konserler, televizyon programları, dizi ve film çekimleri nedeniyle gece gündüz çalışıyordu. Ancak nereden bilebilirdi ki? Hiç zamanı kalmamıştı. O dilinden düşürmediği kar beyaz ölüm her şeyi yarım bırakacaktı. Bir anda o yaşam mücadelesini, şöhret koşuşturmasını sona erdirecekti. Kerim Tekin 26 Haziran 1998'de Afyonkarahisar'ın Sandıklı ilçesindeki festivale katıldı. Konser sonrası perküsyoncusunun düğününe yetişmek için sabahı beklemeden aracıyla yola çıktı. Yanında menajeri Halis Bütünley vardı. Menajerinin anlatımına göre o gün çok duygusaldı Kerim Tekin. Sanki öleceğini hissediyormuş gibi sürekli kötü şeyler olacağını söylüyordu. Daha 20 kilometre gitmeden de Afyon Sandıklı yolunda bir süt tankeri karşı yönden gelen başka bir kamyonla çarpıştı, ardından Kerim Tekin'in aracını biçti. Sonra da otomobillerine kazaya karışan bir otobüs çarptı. Feci kazada 10 kişi yaralandı. Onlar arasında durumu ciddi olan menajeri Halis Bütünley de vardı. Ancak Kerim Tekin olay yerinde can verdi. O masalsı şöhret hikayesi bir otoyolda trajik bir şekilde son buldu. Hayalleri, gençliği, umutları o mıcırlı yola gömüldü.
Şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler.
Kaderin bir cilvesi olsa gerek, Kerim Tekin çekimleri Kıbrıs'ta yapılan Yaz Aşkım adlı filmde de garip bir şekilde acı bir trafik kazasında hayatını kaybediyordu. Trajik ölümü sonrası en son çıkardığı Haykırsam Dünyaya albümü satış rekoru kırdı. Zaten Tayfun Duygulu'dan yıllar sonra gelen itirafa göre Kerim Tekin devamlı trafik kazasında öleceğim, albüm belki çok satar diyordu. Maalesef bu trajik kehaneti gerçek oldu. Kerim Tekin'in cenaze namazı Ataköy Camisi'nde kılındı. Annesi, babası ve ablası sinir krizi geçirdi, cenaze boyunca feryatları yürek dağladı.
Cenazeye Zerrin Özer, Aysel Gürel, Sibel Can, Hakan Zafer Peker kardeşler, Hazım Körmükçü, Nalan gibi ünlü isimler de katıldı. Zerrin Özer sinir krizi geçirip fenalaşınca hastaneye götürüldü. Kerim Tekin kılınan cenaze namazının ardından Zincirlikuyu Mezarlığı'nda toprağa verildi. 25 yıllık kısacık yaşamının ebedi istirahatgahı işte bu mezar oldu.
Fi cennetin aliye, kutufuha daniye, külü veşrabu heniyen bima esleftum fil eyyamil haliye.
Kerim Tekin'in bu acı vedası ailesi ve sevenlerini yıktı. Ancak onlar arasında senelerce yasını tutan bir kişi daha vardı. Ünlü sanatçı Zerrin Özer. İkisi uzun yıllar arkadaştılar. Kerim Tekin Özer'e vokalistlik bile yapmıştı. Hatta Kerim Tekin'in ölmeden önce sahne aldığı Afyon'daki etkinlikte Zerrin Özer de vardı. Bazılarına göre onlar sadece arkadaştı, bazılarına göre ise ilan edilmemiş romantik bir aşk yaşıyorlardı. Kerim Tekin'in menajeri bu aşk iddiasını kesin bir dille reddedip genç popçunun bir sevgilisi olduğunu ve evlenmeyi düşündüğünü söylerken, Zerrin Özer seneler sonra bu ilişkiyle ilgili "Bizim yaşadığımızı tarif etmeye aşk kelimesi basit kalıyor. O kadar mevlevi bir şeydi ki isim koyamıyorum. Güzel bir adam, güzel bir çocuktu" itirafında bulunuyordu. İkili arasında her ne yaşandıysa yaşansın ortada bir gerçeklik vardı. Zerrin Özer, Kerim Tekin'in ölümüne en çok gözyaşı döken, aradan geçen zamana rağmen en çok yas tutan isimdi. Ne zaman "Şimdi uzaklardasın, hayallerdesin, rüyalardasın" şarkısını söylese, gözlerinden yanaklarına süzülen o yaşların elbet bir anlamı vardı. Kerim Tekin rüzgar gibi geçti hayatımızdan. Öyle senelerce dinleyip izleyemedik. 5 senede sadece 2 albümle 90'ların neşesini, hüznünü bizimle paylaştı. Yaşasaydı kim bilir daha ne şarkılar ne filmlerle bizlere eşlik edecekti. Ancak tıpkı Ajlan Büyükburç, Uzay Heparı, Gökhan Semiz ve Barış Akarsu gibi çok az zamanı vardı. Daha 23 yaşındaydı. Hayatının baharında hikayesi sona erdi. Geride ise kulaklarımızda o hüzünlü sesi, hafızalarımızda ise sıcak gülüşünün hiç eksik olmadığı gencecik yüzü kaldı. Bize destek olmak ve daha fazlası için lütfen videolarımızı beğenip yorum yapmayı ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.